Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoya karşınızdayım. Bugün yanımızda Asya var. Bugün Roblox'ta Bodycam oynuyoruz. Apartment Assault yapıyoruz şu an. Oyunda bir sürü mod olduğu için hangisi olduğunu söylemem gerektiğini düşünüyorum. Neyse Asya, sen de bir giriş yap. Sen de bir...
Girişimi yaptım zaten.
He, yaptın.
Ha, o kısımda
Şimdi kanka.
direkt kesiyorum.
Entry team to TOC. Civilian hit. In need of medical attention. Be ready.
Copy. Medical assistance standing by.
Ne yapacağım?
Hands in the air! Get hands in the air! Get down! Put your hands up and get down!
Dur, benim karakter vardı bu sefer.
Sen mi bağırdın?
Entry team to TOC.
Evet.
Civilian ready to evacuate.
Roger that. Trailer standing by.
Gel.
Biliyorum. Öyle kapı mı açılır?
Drop your weapons!
Direkt tekmeleyeceksin.
Kanka
Get down! Hands in the air!
dikkatli olmamız gerekiyor.
Azaldı ya.
Sen bunu kafa şey falan.
Get down! Hands in the air! Get down! Hands in get down! Hands in the air! Hands in the air! Get down!
TOC, this is entry team. Civilian is safe, secure, and ready for evac.
Entry team TOC.
Suspect is secured and ready for transport.
Roger. We'll come in when it's clear. Roger.
Bende ışık çıkmıyor, anlamadım. V tuşuna basınca gelmesi gerekmiyor mu?
Kanka sen elinde silah yok ki. Ne oluyor?
Ah.
Hop.
Tamam, aldım elime silah.
Bir dakika. Bunda sadece oluyor. Lazer çıkıyor bende.
Bende lazer yok.
Şimdi efendim. Lan
Entry team to TOC.
Vurdum.
There's a down suspect here.
Neredeyse bütün canım gitti.
Roger that. EMTs are waiting, all clear.
benim de.
Drop the gun! Do it now! Police, on your knees!
Seni bırakıyorum o taraftaki şey.
Police, on your knees! Put your hands up and get down!
Bu karakter eğili kaldı yalnız, düzelemiyorum.
Entry team to TOC. Civilian is okay, ready for evac.
Roger that. Trailer standing by.
Ay, yamuk kaldım ben.
Nasıl?
Nereden vurdular az önce?
Beni kim vurdu?
İşte ben de onu soruyorum.
E kanka ben adamı vurdum. Ben niye ölüyorum? Evet, daha devam ediyorum.
Ben de anlamadım.
Neyse. Tekrardan.
Evet, bir daha. Tamam, başladık. Bekle beni, bekle beni, bekle.
Şimdi bazen buradan da gelebiliyor. Aa, geliyor geliyor bak. Bak geliyor.
Drop your weapon! Get those hands up! Police, put your hands up!
Ya ben yine öldüm. Niye bana ateş ediyorlar bunu anlamadım.
Kanka nasıl ölüyorsun ya?
Entry team to TOC.
Bana direkt ateş ediyorlar çünkü.
Injured officer, ready evac.
Roger that. EMTs are waiting all clear.
TOC, this is entry team. Suspect cuffed and secure.
Lan.
Yeter lan yeter! Yeter!
Vallahi ben bu içeceksiz yapamıyorum. Bekle, hemen içecek alıp geleceğim. Kesiyoruz zaten buraları, bir şey yok.
Tamam. Ben açacağım kapıyı. Ben açayım, ben açayım, ben açayım.
Tamam, F ile aç. Kilitleme kapıyı. Dur. Buraya gitme, oraya gitme. Oraya gittiğimizde yakalıyor.
Entry team to TOC. Civilian down, but breathing. Ready for evac.
Get down! Hands in the air!
Roger that.
Get down!
Bana göre her yer aynı.
Hands in the air!
Awaiting all clear.
Get down! Hands in the air!
Geliyorum. Geliyorum.
Entry team to TOC. Civilian ready to evacuate.
İlla bir geçsem.
Copy. We'll be ready for you.
Şimdi bu burası. Bak burada dikkatli olmamız gerekiyor.
Drop your weapons!
Bir tane daha.
Police, get down now!
Burada iki tane adam yok muydu? Niye bir tane var şu an?
Entry team to TOC. Suspect in custody, ready for pickup.
Lan korktum.
Drop the gun! Do it now! Police, get down now!
Kanka daha ateş etme.
Police, drop your weapons!
TOC, this is entry team. Suspect killed.
Get down! Hands in the air! Police, get down now!
Roger that. Medical assistance awaiting all clear.
Yavaş o zaman.
Hands up!
TOC, this is entry team. We have a dead suspect.
Copy. Roger that. Standing medical assistance awaiting all clear.
Police, on your knees!
TOC, this is entry team. We have a dead suspect.
Öldüm yine.
Copy. EMTs are standing by.
TOC, this is entry team. Officer down, ready evac. TOC, this is entry team. Suspect killed.
Get down! Hands in the air!
EMTs are standing by. Copy. EMTs are standing by.
TOC, this is entry team. Civilian secured and ready to evacuate.
Roger. We'll come in when it's clear.
Hands up! Hands in the air! Get down!
TOC, this is entry team. Civilian secured and ready to evacuate.
Ben yine izleme modunda izliyorum.
Copy. Keep it up.
Havada sanki
Bir saniye, niye oyunun sesi bu kadar yüksek?
TOC, this is entry. TOC, this is entry team.
Drop your weapon!
We have a dead suspect.
Get those hands up! On the ground, now!
Copy. Copy. EMTs are standing by.
Entry team to TOC.
Tamam.
Suspect in custody, ready for pickup.
Secure Suspects de bitti. Civilians.
Roger that. Standing by for further reports.
İki tane şey var. Objektif kaldı. Şimdi etrafta istediğim gibi dolaşabilirim. Kimse de bana bir şey diyemez. Hu hu.
Ben zaten öldüm, kamera modundayım.
Ama Firearm Collection ve Money Stack nerede kardeş?
Biliyorum sadece.
Burada hiçbir şey yok. Tövbe estağfurullah. Bok gibi yere
Ben yine öldüm.
Secure the şey. Burada şey var. Samsung. Samsung. Bu. Şimdi Firearm Collection bulmam gerekiyor. Ama nerede olduğunu unuttum.
Ve biz kaç dakikadır? 22 dakikadır kayıt yapıyoruz.
O kadar çok öldük ki şu içeceği en başta şey yapsam olacaktı. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Yapabildik sonunda bir zahmet.
Aynen.
Hoşçakalın. Bay bay.